Merhabalar efendim. Bugünkü konumuz domezleşmeye hayır. Domez nedir? Şimdi Latince kökenine inecek olursak dom, yani ev, işte evcimenlik falan oralardan gelir. Ama argoda bugün domezi şey diye kullanırız. Hizmetçi ruhlu, köleleştirilmiş, ondan sonra ev kadını, kendini bırakmış, domez ya, domez işte bu evde otur başka da bir işe yaramaz gibi. Şimdi biz ciddi ilişki peşine koşuyoruz da kadın olarak. Erkeklerin ilk yapmaya çalıştığı şey bir kadını domezleştirmektir. Ha bu nedir? Dışarıda ne kadar böyle mini etekli, güzel saçlı, bakımlı, fanfinli kadın varsa bak, evdeki kadını da domezleştir. Şimdi evliler için konuşayım, sevgililer için konuşayım, gençler için ayrı konuşayım. Evlilerde çocuklar okula başladığı an, ki arifesindeyiz, nasıl olacaksa bu sene bilmiyorum. E, adamlar rahat eder. Çocuğu al, basket kursuna yazdır, bilmem ne yap, kadın beklesin, alsın, götürsün, servis peşlesin, sabah kaldırsın, kahvaltısını versin. Niye? Çünkü kadın bir timeline'a, yani bir zaman çizelgesine uymak zorundadır. E, adam da rahattır. Kadının zaman çizelgesi var ya, İstediği gibi atını koşturur. Çünkü kadının ne zaman nerede olacağını dakikasıyla bilir. E, içi de rahattır, kendine güveni de tavandır. Oturur, bildiğini okur. Siz her an erkekte, evli de olsanız, sevgili de olsanız, yedi yıllık da olsanız, birlikte de yaşasanız kaçacakmışsınız hissi uyandıracaksınız. Çünkü hep yaptığımız şey böyle bir modern kölelikle adamları e, inandırıp, evet evet modern kölelik yapıp adamları kendine bağlayan kadınlar oluyor, olmuyor değil. Ama dikkat edin, bir süreliğine. Birçok erkek gidip de evde kaliteli karısı böyle işte ne bileyim okullar, masterlar, e, süsler püsler otururken e, sekreterine, gencecik kıza aşık olan adam oluyor, olmuyor değil. Kısa süreliğine. Niye? O da tedavi maksatlı. Hani kendinden daha düşük, daha az bilen, daha az gezmiş, az görmüş, az yemiş <laughs> yani bir hanımı alıp da bir yerlere götürünce onlar etkileniyor. Ha gerçekten mi? Bu çanta benim mi? Ay olabilir mi? Seni seviyorum. Ha beni evime mi bıraktı? Öyle oluyor. Adamlar da uçuyor. Çünkü evdeki kadının hatası da şu oluyor. Kendisine yapılan böyle güzelliklere, işte ne bileyim yaşat, yaşattığı eve, alınan hediyelere falan normal gözüyle bakıyor. Alınıyorsa eğer. Bir süre sonra normal gözle bakarsanız alınmaz olur. Şimdi domezleşmek, tekrar dönüyorum başa, nedir? Adam seni aldı, başlar kıyafetine karışmaya, saçına karışmaya, ee, nereye ne zaman gittiğine, arkadaşlarına çıktığın seyahate. Benim bir arkadaşım var, eski karısını bile kıskanıyor. Nasıl kıskanıyor onu anlatayım şimdi. Kadın evde çocuklara bakarken çok mutlu okullar açılınca. İşte kızlarım var, bakıyor başlarında, oh rahat ne olacak diyor İstanbul hayatı. Kadın ne zaman ki en doğal hakkı, onun da bir tatili var. Çocuklar da tatildeyken kız arkadaşlarıyla çıkıyor, bilmem ne yapıyor, tatile gidiyor. Eski karısına bile yani hükmetmeye çalışıyor. Niye tatile gittin, çocukları ihmal ettin falan. Yalan. Bunun alt yazısı eski karısı bile halen onun himayesinde ya güya.
Gezip yiyip içip dolaşmasını kıskanıyor. Şimdi bunlar e, adamın sürekli sizi kıskanıp da diken üzerinde oturması iyidir demiyorum ama eskilerin bir lafı vardır. Bir erkeğin iki kaşığı varsa birini kır. Yani böyle seni cepte keklik hissedip aman kadın pijamasıyla gri pijama altıyla, o da Cem Yılmaz'dan kalma. <laughs> Ondan sonra e, siyah da olabilir. Böyle buraya kadar eşofman üstleri ne kadar soğuk olursa olsun. İşte bir kere giymediğiniz süslü gecelikler, çeyizinizde konulmuş baby doll'lerle falan. Hani eski onları artık yer bezi yapacak hale geliriz. Ya da güveler yer. Bunları yapmayın. Arada yapın, şaşırtın. Şaşırtın. Şaşırmak bir erkek için çok önemli çünkü gıyabında düşünüyor. Ya bu ne yaptı? Ee, neden bu aralar böyle süsleniyor? Şimdi bu bana Nişantaşı'na gideceğim dedi, bebek de çıktı. Şimdi biz böyle bir de rapor vermeye bayılırız ya. Sevgilimize de öyle. Şimdi ben Nişantaşı'na gidiyorum. Vesile'yle, Aysel'le, Fatma'yla buluşacağım. Tamam. Üçle beş arası bilmem ne kafedeyim, tamam mı? Tamam. Bu değil. Kızlar aradı seni. Dedi ki aa dedi hava güzel bugün ya, Nişantaşı'nı boş ver, Bebek'e gidelim. Arama kardeşim. Bebek'teyim deme. Bekle o arasın. Ha, o iki saat içinde aramadım. Güveniyor sana, eve geldi. Ya ben bugün Bebek'te işte Bebek kahvede otururken de aa, adam desin ki ne bebek kahvesi? Ne işin var? Sen masumsun. Ay Vesile dedi ki hava çok güzel dedi. Kızlar sizi arabayla alayım oraya götüreyim dedi. Ne var bunda? Kahve kahvedir yani. Ha işte orada bir şey yaratırsınız. Adamın yedi yirmi dört size öyle bir ım, hegemonya kurmadığına dair, e, sizi domezleştirmediğine dair, kölesi hizmetkarı olmadığına dair bir güç yaratırsınız, elinize alırsınız. Adamın diyecek lafı yok. Kafeye gidiyorum dedi kadın. E Nişantaşı'ndan Bebek'e gitmiş yani. Ne? Ne diyecek yani? Semte mi laf edecek? Değil. O yüzden bunları böyle ufak ufak kullanın. Gizeminizi her zaman bir parça tutun. Ve onların sizi dönüştürmek istediği şeye asla dönmeyin, altını çiziyorum. Onlar sizi başta ne için sevdiyse öyle olarak kalmaya devam edin. Oscar Wilde adamımdır. Müthiş bir lafı var bak. Der ki erkekler kadınları değiştirmek için. Er, e, pardon. Evet pardon pardon. Çok yanlış söyledim. Erkekler kadınlar değişmesin diye, kadınlar da erkekleri değiştirmek için evlenir diye. Çok doğru. Sen adamla evlendiğinde her gün parfümler, saçlar, süsler, püsler, Pelinsu Eceler öyle gidiyorsun adama. Ondan sonra hiçbir çirkin yanını görmüyor. En güzel lay lay lom. Ee, ipek yüzünü görüyor. Ondan sonra ama sen adamın hatalarını görüyorsun. Çünkü daha zeki ve analitiksin, diyorsun ki ulan ben bir ciddileşeyim. Nikaha basayım. Veya nikaha basma. Bir aşık edeyim şunu. Ben nasıl bunu tava getirir oralarını yontarım.
Ah yontarsın. <laughs> Öyle bir şey yok. Ne kadın erkeği değiştirebilir ama kadın kendi değişir. Vere vere saçımı süpürge ettim. Vardır ya işte o domezleşmektir. Şu anki argo anlamıyla. Latince kökenine inmiyorum. Domez, ev falan köy ona inmiyorum. Domestik denir mesela evde çalışan hizmetliye de. Hani ona inmiyorum. Hizmetli haline dönüşür. E sen o evde en zengin adamın bile karısı olsan hizmetlisindir biliyor musun? Çünkü adam parasının karşılığını bekler. O yüzden İngilizce'de bir laf vardır. Trophy wife denir. Ödül, zafer kadını. Ya adamı öyle bir hissettireceksin ki seninle her beraber oluşunda, her yemeğe çıkışında, her eve gelişinde bir zafer kazanmış gibi olacak. Peki bu nasıl olacak? Sen kendine değer verirsen etraf sana değer verir. Sen kendini paspas yaparsan herkes ayağını siler geçer. İşte o yüzden sen piyasa değerini yetmiş yaşında da olsan ona ara sıra belli etmekten çekinmeyeceksin. Bu nasıl olur? Yan masadaki birinin sana hoş bir bakışıyla olur. Giydiğin kıyafete sağdan soldan bir iltifat gelmesiyle olur. yedi yirmi dört emrine amade olup da işte o timetable'la, zaman çizelgesiyle adamın emrinde olmamakla olur. Ee, kendine bakımla olur. Önce kendini sevmekle ve her an maddi manevi ya bırak o işleri. Gidebilecek misin havasını uyandırmakla olur. İnsan kaybetmekten korktuğu şeyi daha fazla sever. Biz mesela öleceğimizi bile bile yaşıyoruz. Ama eğer öleceğimizi bile bile yaşadığımız halde ölümü her gün hatırlasak yaşayamayız. O yüzden şöyle düşüneceksin. Ya bu kadını ben kaybedebilirim kardeşim. İlla zengin bir kadın olman gerekmiyor. İlla top model olman gerekmiyor. Ya bu kadın da böyle iyi yanları var. Ben bunu kaybedebilirim. Bu kadın müdanasız. Bu havayı yaratman gerekiyor. Bir de kendini bırakmaman gerekiyor. Bir de yedi yirmi dört emrine amade olmaman gerekiyor. Tabii biz bunları yaparken erkeğe de şu tavsiyelerde sürekli e, bulunmayın. Telkinlerde daha doğrusu. Koca değil misin? Yapacaksın. Annenlere gideceksin. Kahvaltıda birlikte olacağız. Erkek değil misin? Senin işin. Sen ne biçim erkeksin falan. Bunları hiç girmeyin. Çökertirsiniz yani. Çökertme. Ondan sonra toparlanamaz bu iş. Bir erkeğin uzuvlarının boyutları, bir de e, huyları, erkeklikleriyle ilgili bu adam mısın, koca mısın, sevgili misin lafları onları artık oradan koparır. Dediğim gibi işte o zaman yirmilik sekreter peşinde fıtı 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 dolaşırlar. Bazen deriz ya, ya gül gibi karısını bıraktı. Bu varoşu nereden buldu? Varoşu bulma nedeni onun her şeyle mutlu olması.
Her şeyi ilk onda görmesi. Onun yaptığı bir espriye böyle sanki ne bileyim e, Cem Yılmaz espri yapmış gibi tepki vermesi. Siz alışmışsınız, ha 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 canım ha ha yapıyorsunuz. İşiniz gücünüz ev işi olmuş. İşiniz gücünüz çocuğun okulu olmuş. İşiniz gücünüz çocuğu alıp okuldan götürüp tenise yazdırıp baskete yazdırıp acaba ne yapar olmuş. Eve gidince de eşofmanla yayılmak olmuş. Kadınlık unutulmuş, ikinci plana geçmiş. Birinci planda işte annelik, idame, iaşe. Biliyorum dünyanın en zor işi. Bazen ben sabah uyanınca inanın yani yıkanmak, duş almak falan istemiyorum yani. Böyle bir salasım geliyor. Ama bu kendinizi sevmeniz için de gerekiyor. Domezleşmiyoruz. Kendimizi dışarı atıyoruz. Tabii makul ölçülerde. Karşımızdakinin de domezleşmesine izin vermiyoruz. Neden diyeceksiniz? Çünkü erkek de yedi yirmi dört evde sana anlatacak konusu yok. Her akşam altıda işten çıkıyor, altı otuz beş lönk salonun ortasına. O da iyi değil. Ha, arkadaşlarıyla balıkçısına gitsin, maç seyretmeye kebapçısına gitsin, dertleşmeye gitsin falan ama tek başına bilmem ne kulübünde takılıyorsa o da tehlike. Bu bütün dünya için geçerli. Özel bir gün değilse, bir bekarlığa veda, bir bilmem ne, bir şu. Senin gidebileceğin herhangi bir yere seni götürmüyorsa zaten tehlike çanları çinçiri çin çin çinçiri çin çin. Abi bakıyorsun herkese eşli, seninki sap. Niye derler adama. Anlatabiliyor muyum? Senin haberin bile olmaz. Sonradan öğrenirsin o yemeklerin eşli olduğunu. Çünkü erkekler herkesi eş adayı olarak görür. Eş derken karı, koca anlamında demiyorum. Eşleşmek diyorum. Anlamışsınızdır. Domezleşmeyelim, domezleştirmeyelim diyorum. Sizleri öpüyorum. Bugün konumuz buydu. Konu tavsiyelerinizi de bekliyorum şiddetle.